Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan bu tığ işi örgü çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Bu ünlü bir markanın çocuk bölümünde vardı bu model. Bana Instagram'dan bir tane hanımefendi gönderdi bu modeli örebilir miyiz diye. Burada çantanın orijinalinde rafya ip kullanılmıştı. Ben bu şekilde kağıt iple örüp hazırladım. Rengiyle, modeliyle, kullanmış olduğumuz tekniklerle elimden geldiğince orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Çantanın orijinalinde kenardaki bu kulplar hazır bir kulptu. Böyle papatyalı minik minik bir kulptu. Ben tuhafiyelerde dilerseniz öyle hazırlar da bulabilirsiniz. Ben kendi ipinden bu şekilde hazır ördüm. Ama dilerseniz dediğim gibi tuhafiyelerden hazır kulplar da alabilirsiniz. Çantayı dilerseniz süsleyebilirsiniz. Farklı böyle çiçekler yapıp üzerine. Yani dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Gerçekten harika bir çalışma oldu, kulpları vesaire. Bunu daha büyük ya da daha küçük de yapabilirsiniz. Benim tahminimce yaklaşık 4, 5, 6 ya da 3 yaşlarına uyar diye düşünüyorum. Ben orijinal ölçülerinde yaptım. Çantanın orijinalinde eni 16 santim, boyu 12 santimdi. Ben orijinal ölçülerine sadık kalarak bunu çalıştım. Dediğim gibi daha büyük yapabilir, daha küçük yapabilirsiniz. Bu çanta bayram için harika bir hem hediyelik hem de çocuklarınıza bayram için harika bir bayramlık olur diye düşünüyorum. Örmesi kolay, keyifli, bir günde rahat bir şekilde böyle bir çantayı örüp hazırlayabilirsiniz. İçerisi de böyle geniş, yani onların yaşlarına göre böyle koyabilecekleri eşyalarını, minik eşyalarını koyabilirler. Örüp hazırlamaktan çok keyif aldım. Sonuçta beni çok çok mutlu etti. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Elimden geldiğince markaların böyle ve sizlerden gelen talepler doğrultusunda orijinallerine en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya, detaylıca sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Çok güzel, çok keyifli bir çalışmaydı. Burada ben tığımdan bahsetmek istiyorum. 2,5 numaralı bir tığ ile örüp hazırladım. Genelde kağıt iplerde 3-3,5 numaralı tığ ile örüp hazırlıyorlar, yani kullanılıyorlar. Ama benim örmem biraz gevşek olduğu için 2,5 numaralı bir tığ tercih ettim. Sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Burada kağıt iple ördüm ama sizler kalan ipleriniz varsa onlarla da değerlendirebilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz her bir sırayı ya da koton içerikli iplerle, makrome iplerle, onlarla da örebilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine ve maharetli ellerine kalmış bir durum. Gerçekten güzel bir bayram hediyesi, güzel bir bayramlık. Çok da yakışacağını düşünüyorum böyle Böyle sizler de umarım keyifle, sağlıkla, huzurla örüp sonuçtan memnun kalırsınız. Çantayı öreceğiniz kız çocuğunun yaş grubuna göre kulbunu, bu ölçülerini de ayarlayabilirsiniz. Ben orijinal ölçülerine sadık kalarak elimden geldiğince en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya çalıştım. Çok çok güzel oldu gerçekten. Sonuç beni çok çok mutlu etti. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmında Instagram adresim var. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Geri dönüşleriniz benim için büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim. Öncelikle çantamızın ön ve arka panelini yaparak başlayacağız. Burada bir tane kilit zincir çekiyorum. Şöyle. Daha sonra 25 tane zincir çekiyorum bu şekilde. Bu şekilde toplamda 25 tane zincir çektim. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Birinci zinciri boş bırakıyorum. İkinci zincirin üzerindeki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak ikinci çakma sık iğnemi oluşturuyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak bu şekilde bakın 3 tane çakma sık iğne oluşturduk. Buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane çakma sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde birer tane çakma sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Her bir ilmeğin üzerine birer tane çakma sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda geldiğimde ilmeğimi hafifçe uzatıyorum. Burada sıra sonunda en son bir tane çakma sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum ve örgümün arkasını çeviriyorum. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğe, bakın şöyle tığımla gösterdiğim nokta, ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak bir tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Ona da yine bir tane çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Ona da bir tane çakma sık iğne.
Yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane çakma sık iğne örerek sıra sonuna kadar gelelim. Sonuna kadar geldim. Sıra sonunda son bir ilmeğim kaldı. Onun da tepe noktasına çakma sık iğnemi örüyorum. Ve ördükçe her sıranın sonunda elimle böyle hafifçe bastırarak el ütüsü yapıyorum. Burada ilk sırada 24 tane çakma sık iğne var. İkinci sırada da yine 24 tane çakma sık iğnemiz olması gerekiyor. Sizler bu çantayı daha büyük yapabilir ya da daha küçük de yapabilirsiniz. Yani burada demek istediğim, birinci sırada kaç tane çakma sık iğne varsa ikinci sırada da ve diğer sıralarda da aynı sayıda olması gerekiyor. Yine yeni bir sıraya başlarken bir zincir çekiyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum ve örgümün arkasını çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine bir tane çakma sık iğne. Devam ediyorum. Bir sonrakine yine bir tane çakma sık iğne. Altta bulunan yine her bir ilmeğin üzerine bu şekilde birer tane çakma sık iğne örüyoruz ve sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde tıpkı buradaki gibi bir zincir çekip örgümüzün arkasını çeviriyoruz. Daha sonra yine her bir ilmeğe birer tane çakma sık iğne. Şu an 3. sıradayız. Bunu istediğim sıra sayısına gelene kadar bu şekilde örüp gelelim. Burada istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde çakma sık iğnelerimi ördüm. Toplamda 14 sıra çakma sık iğne sırası ördüm. Şimdi en son sıra sonunda çakma sık iğnemi ördükten sonra bir zincir çekiyorum ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Bunu bu şekilde örüp hazırladık. Çantanın orijinalinde eni 16 santimdi, boyu 12 santimdi. Benim de burada örmüş olduğum çantanın eni 13 santim. Şimdi çantayı birleştireceğiz. Kenarlarda yine çakma sık iğneler yapacağız. O yüzden çalışırken birazcık eksik yaptım. Kenarları da ekleyeceğimiz için yine 16 santime denk gelir. Çantanın orijinalinde boyu 12 santimdi. Benimki de yaklaşık 12,5 13 santim uzunluğunda oldu şöyle. Bunu daha büyük de yapabilirsiniz. Ben orijinal ölçülerine bağlı kalarak devam ediyorum. Ama bunu sizler yani bu 3-4 yaş, 5-6 yaşa vesaire 7 yaşa falan olur diye düşünüyorum. Ama bunu dilerseniz tabii daha büyük yapabilirsiniz. Enini boyunu değiştirebilirsiniz. Bu tamamen sizlerin zevkine ve maharetli ellerine kalmış bir durum. Bu şekilde iki tane panel oluşturuyoruz. Daha sonra bunları birleştireceğiz. Kenarlarına sık iğneler gideceğiz. Üç tarafını birleştireceğiz. Şu ağız kısmı açık kalacak. Şu an ben ütü yapmadım. Birleştirdi, hepsini yaptıktan sonra ütü yapmayı düşünüyorum. O zaman ütü yapınca daha da güzel oluyor. Daha güzel duruyor. O yüzden eğer ütü yapmak isterseniz Dilerseniz bu noktada yapabilirsiniz ama hepsini tamamladıktan sonra yapmak daha güzel bir sonuç elde edilir diye düşünüyorum. Kenarlarını sık iğne, çakma sık iğne ile örerek birleştireceğiz. Burada hemen şöyle bu ağız kısmına gelsin. Burada düzgün duruyor. Hemen şu kenardaki sıra sonundaki ilmeğin şöyle tığımı batırıyorum. Arka tarafta alıyorum. Aynı noktada yine ilmeğin arasına kenarda tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bu noktada bir zincir çekiyorum. Daha sonra aynı yerlere tekrar batıyorum önde ve arkada. Tığıma ilmeğimi dolayıp şöyle pardon bir zincir çektim. Bir zincirden sonra ipimi tığıma doluyorum. Aynı yerlere tekrar batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak çakma sık iğnemi örüyorum. Örerken bu kısa ipimi de aralara gizleyerek örüyorum. Sonra devam ediyorum. Hemen gelen bir sonraki şöyle ilmeklere, önde ve arkada aynı hizada ilmeklere tığımı batırıyorum. Öncesinde ipimizi tığımıza dolayalım. Önde ve arkada aynı yerdeki ilmeklere batarak çakma sık iğne. Burada her sıraya birer tane çakma sık iğne yaparsak biraz kasma olur diye düşünüyorum. O yüzden bazı yerlere iki, bazı yerlere birer çakma sık iğne yapıyorum. Ama burada da dikkat ettiğim husus önde ve arkada aynı hizada olmasına özen gösteriyorum battığım yerlerin. Şöyle her bir ilmeğe şöyle birer tane yapıyorum. Eğer kasma varsa, eğer yani gergin gergin bir görüntü varsa oraya ben iki tane çakma sık iğne yapıyorum. Şöyle ördükçe az çok belli olur. Kendini belli eder. Şöyle çakma sık iğnelerimizi örelim. Bazı yerlere dediğim gibi eğer kasma varsa iki tane yapabilirsiniz, gergin bir görüntü varsa. Az çok kendi el ayarınızdan anlayabilirsiniz. Şöyle biraz kenarlardan batması zor oluyor. Şöyle gözüküyor bakın. Şimdi bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Burada sıra sonunda son bir ilmeğim kaldı. Oraya da yine çakma sık iğnelerimi örüyorum. Örerken bunları aralara gizliyorum. Şimdi burası köşe olduğu için köşede aynı yere iki tane çakma sık iğne yapıyorum ki kasma olmasın. Aynı yere şöyle iki tane yaptım. Hani böyle gergin bir görüntü olmasın. Burada zaten ilmekler var. Her bir ilmeğin üzerine karşılıklı birer tane çakma sık iğnemi yapıyorum. Burada köşeyi göstermek istedim özellikle. Kasma durumu olmasın diye. Şöyle gözüküyor bakın.
Bu şekilde. Şimdi buralara da çakma sık iğneler yapalım. Buradaki köşeye gelelim. Bu köşeye de yine iki tane çakma sık iğne yapıp yine buralara da birer çakma sık iğne yaparak buradaki sıra sonuna kadar gelelim. Burada sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonundaki son ilmeklerin üzerine de birer tane çakma sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle. Şimdi şu kalan kısa ipleri ilmeklerin arasına gizleyelim. Tığım yardımıyla aralara gizliyorum. Şöyle fazlasını da yine kesiyorum. Çantamızın gövde kısmını bu şekilde örüp hazırladık. Şimdi çantamızın kulp kısmını örelim. Çantamın kulp kısmı için öncesinde şöyle en az bir karış uzunluğunda ipimden pay bırakıyorum. Çünkü bunu çantaya dikerken kullanacağım buradaki ipi. Göz kararı kendiniz uzunluğu ayarlayabilirsiniz. Daha sonra bir tane kilit zincir. Sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlk ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Tığıma ilmeğimi batırıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir sık iğne. Bunun arka tarafını çeviriyorum. Arka tarafını çevirdiğimde burada bakın iki tane ilmek var şöyle. Buraya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar arkayı çeviriyorum. Bakın burada şöyle iki tane ilmek var. Şöyle. Bakın şöyle. Bir tık gevşek örerseniz buraya batmak daha kolay olur. Buraya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar arkayı çeviriyorum. Bakın burada iki tane ilmek var. Hemen araya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne. Arkayı çeviriyorum. Buradaki iki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İkisini kaydırıyorum. Arkayı çeviriyorum. Yine buradaki ilmeğe batıyorum. İkisini kaydırıyorum. Sık iğne. Bu şekilde arkaya çeviriyorum. İlmeğin üzerine sık iğne. Arkayı çeviriyorum. İlmeğin üzerine sık iğne. Bir tık gevşek örerseniz daha kolay olur buraya batmak. Bu şekilde istediğim büyüklüğe gelene kadar örmeye devam ediyorum. Burada istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde ördüm. Ben yaklaşık 75 santim uzunluğunda ördüm. Bunu öreceğiniz çocuğun yaş grubuna göre buradaki ölçüyü ayarlayabilirsiniz.
Burada en son bir tane zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Başta ve sonda böyle ipler ayarlamıştım. Çantaya daha kolay dikebilmek için. Şimdi çantanın orijinalinde tabii böyle değil, çantanın orijinalindeki kulp kısmı daha farklıydı. Böyle hazır bir kulp kullanılmıştı. Tuhafiyelerden dilerseniz öyle hazır kulplar da yapabilirsiniz. Ben alternatif olarak bu şekilde bir kulbu göstermek istedim sizlere. Ben çantanın şöyle dış kısmına dikeceğim ama dilerseniz bunu iç kısmına da şöyle dikebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Orijinalde böyle dışarıdaydı. Ben de aynı şekilde şu ilmeğin en üstüne şöyle iğnemi batırıyorum. Şöyle konumlandırıyorum. Üstten kenarda tam düz dursun diye şöyle dikeceğim. Şöyle alttaki ilmeklerden geçirerek dikiyorum. İstiyorum ki böyle kenar düz dursun. Bu şekilde dikiyorum iyice. Şimdi bunu bu şekilde diktikten sonra diğerini de aynı şekilde dikeceğim. Daha sonra buharla bir ütü tutacağım. Sonrasında çantam tamamlanmış olacak. Çantamızın son hali bu şekilde. Ben buharlı bir ütü tuttum. Ütüyü tutarken bastırarak ütülemedim. Böyle hafifçe buhar üzerine tuttum. Daha sonra da elimle hafifçe bastırarak düzenledim. Ve son hali bu şekilde. Dilerseniz üzerine süslemeler de yapabilirsiniz. Ya da aparatlarda takabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine ve maharetli ellerine kalmış bir durum. Umarım sevdikleriniz sağlıkla, huzurla, mutlulukla kullanır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.